Yeah. Canım oy yarın yine yağmurlar canım oy Ardından yine soğuk ardından yine tipi Yine palto yine gocuk yine odun yine kömür Yine sövgü kara kışa yine bahara selam Yine palto yine gocuk yine odun yine kömür Yine sövgü kara kışa yine bahara selam Ederler yine top canım oy Gelirler yine cılız canım oy Kiralar yine azın kuyruklar yine düşüş yine mız mız sıkıntı yine hep vıdı, vıdı yine ha, televizyon yine hep ortada yine mız, mız sıkıntı, yine hep vıdı, vıdı yine ha, televizyon yine ha, Uykuları da beter yine canım oy Uykuları da kara kuru canım oy Yine hep sabahlar yine yılgın akşamlar Yine hep talevera yine hep o kuruntu Yine umut yine düş yine hep bekler o Yine hep talevera yine hep o kuruntu Yine umut yine düş yine hep bekler o